Yıllarca dinmeyen öfkenin ardında mutlaka büyük bir sır vardır derler. Kalpteki kara leke Süveyda gibi. Yıllar geçse de silinmeyen bir acının izini taşırmış insan. Ablamın o gün zeytinlikte Rüçhan Hanım'la yaşadıkları, Rüçhan Hanım'ın seneler evvel kilitlenip kapattığı karanlık bir odanın kapısını aralamış meğer. Ruhunun derinliklerinde gizli, gözyaşıyla katılaştırdığı taşları oynatmış yerinden.
Burçin? Burçin? Burçin hani kilitlemeyecektin kapıyı? Burçin açar mısın? Hani kilitlemeyecektin? Burçin! Aç kapıyı! Burçin açar mısın kapıyı? Burçin! Burçin! Rüçhan Hanım'ın telefonu bu. Rüçhan Hanım! Rüçhan Hanım! Rüçhan Hanım sizsiniz biliyorum, siz kilitlediniz. Açın kapıyı! Rüçhan Hanım! Rüçhan Hanım kapıyı açar mısınız? Sizsiniz biliyorum. Siz kilitlediniz, açın
Evet, bendim. Seni her gece bu odaya kilitleyen bendim. O yasakları getiren bendim. Seni benim karanlık giysilerime büründüren de bendim. Bu odada çektiğin her işkencenin mimarı benim.
Siz yaptınız. Burayı. Her şeyi önceden siz planladınız.
Evet, ben planladım. Sen bu kadar kolay kurtulacağını mı zannediyordun? Ha? Çoktan verdim ben senin cezanı. Sen dua et, o mektup Somer'in eline ulaştı da benim canıma senin kastettiğini öğrendi. Eğer anlamasaydı vay senin haline. Bu karanlık odada kimse senin sesini duymayacaktı. Bir damla suya hasret kalıp çürüyüp geberip gidecektin.
Neden ya? Neden bana bu kadar düşman kesiliyorsunuz? Ben ne yaptım size? Neyin öfkesi bu?
Sen beni öldürmeye çalıştın.
Hayır. Hayır, her şey bir anda oldu. Ben hiçbir zaman sizi öldürmek istemedim. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Kazaydı asla.
Boğazıma, boğazıma yapıştın.
Rüçhan Hanım.
Sen benim düşmanım oldun. Sen beni öldürmeye çalıştın. Sen o karanlıkta beni yok etmeye çalıştın. Sen benden kurtulmaya çalıştın vicdansız.
Hayır. Ben her şeye rağmen size sahip çıktım. Siz benim mutluluğuma, hayatıma, aileme göz diktiniz. Kastettiniz, canıma kastettiniz. Ben ona rağmen sizi affettim, bağrıma bastım. Ya siz bana kızım dediniz. Ben sizin elinizden tuttum. Kalbinizdeki yaraları sardım. Ben sizi niye öldürmek isteyeyim? Ya size neler yaşattılar? Neyin öfkesi bu? Size attıkları o karanlık kuyuda siz delirmişsiniz.
Rüçhan Hanım! Rüçhan Hanım! Rüçhan Hanım, açın kapıyı ne olur. Ben nefes alamıyorum burada, boğuluyorum. Açın! Açın kapıyı! Nefes alamıyorum, boğuluyorum burada. Açın kapıyı! Kapıyı açın!
Nerede Türkan? Kilitlemedin değil mi kapıyı?
Yok, kitlemedim ama...
Türkan.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.